Bakır metalinden yapılmış bir kapta çözeltilerden hangileri saklanamaz? Bakır metali yarı soy metaldir. Derişik oksijenlerle tepkime verecek. Asitlerle tepkime verecek. Derişik asitler demiş, oksijeni yoktur. Burada saklanabilir. Derişik H2SO4 evet reaksiyon verir. Reaksiyon verdiği için saklanamaz. Seyreltik CH3COOH. Şimdi burada da eksi artı seyreltik hem de zayıf. Burada da saklanabilir. Doğru cevabımız yalnız 2B seçeneğidir. İkinci soru. Yukarıda verilen sulu çözeltilerden hangileri karşısında verilen kaplarda saklanamaz? Burada amfoterler bazlarla tepkime verir. NaOH çinko demiş. Çinko amfoterdir. Dolayısıyla burada reaksiyon vardır. Reaksiyon varsa saklanamaz. İkinciye bakıyoruz. H2SO4 platin. Platin soy metaldir. H2SO4 de saklanabilir. HF camdır. Cam asidi olarak geçer. Cam asidi olduğu için camla tepkime verir. Burada saklanamaz. Doğru cevabımız 1, 3 E seçeneğidir. Üçüncü sorum. Tepkimesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır? X ve Z aynı tür atomlar içerir. X ve Z aynı tür atomlar içerebilir, olabilir. X ve Z bileşiktir. Bileşik, bileşik oluşturabilir. Bileşik element bileşiği oluşturabilir, olabilir. X ve Y elementtir. Evet, girenlerin ikisi de element olabilir. Harcanan Y kütlesi ile oluşan Z kütlesi birbirine eşittir. Burada dikkat ediyoruz. Kütlenin korunumu kanununa aykırı bir durum var. Kesinlikle yanlıştır. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Genellikle polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde iyi çözünür. Yukarıda verilenlerden hangileri birbiri içinde iyi çözünür? Su polardır, amonyak polardır. İkisi birbiri içinde iyi çözünür. Benzen apolar yapılıdır. CCl4 apolar yapılıdır. İkisi birbiri içinde iyi çözünür. Azot gazı apolar yapılıdır. Oksijen gazı apolar yapılıdır. İkisi birbiri içinde iyi çözünür. Benzer benzeri iyi çözer. Cevabımız E seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıda verilen karışım örneklerinden hangisinin tanecik boyutu farkı kullanılarak ayrılması uygun değildir? Tanecik boyutu farkı kullanırken homojen karışım olmamalı. Etil alkol su homojen karışımdır. Cevabımız D seçeneğidir.
Altıncı soru. Yukarıda fiziksel halleri verilen madde çiftlerinden oluşan karışımlardan hangileri her zaman homojen yapılıdır? Öncelikle gaz gaz maddeler her zaman homojen yapılıdır. Gaz gaz homojen karışır ama onun dışında katı katı, gaz sıvı, sıvı sıvı bunlar her zaman homojen yapılı değildir. Homojen ve heterojen olabilirler. Cevabımız A seçeneğidir. Yedinci soru. Yukarıdaki grafik X, Y2, X, Y tepkimesine ilişkin kütle zaman değişimini göstermektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle X'in kütlesindeki değişime bakalım, A kadar. Y2'nin kütlesindeki değişim de A kadardır. Tepkimede dikkat ediyorum, A kütle A kütle kullanılmışım. O zaman kütleleri oranı X'in A, Y2'nin de A 1'dir. Burada %50'si X, %50'si Y'dir. Bu ifade doğru. X elementinin atom kütlesi Y elementinin 2 katıdır. Burada şimdi N eşittir M bölü MA yapıyoruz. İkisinin kütleleri aynı. Kütleleri aynıysa A bölü MAX, A bölü MAY olarak gösterdik. Dolayısıyla Y'ninki 2 kat olacak. Hemen şurada ispatını yapalım aşağıya inip. X bölü 2Y eşittir A bölü A değil mi? Buradan Y 2 katı olsun ki ya da şöyle burası 1 olmuş olacak. X eşittir 2Y, Y 2 katı olsun ki Y'nin 2 katı olsun ki eşitlenebilsin. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. Tepkime tam verimle gerçekleşmiştir. Evet, tepkime tam verimle gerçekleşmiş. Grafiğe baktığımızda grafikte Y bitmiş. Dolayısıyla tam verimlidir diyoruz. Cevabımız E seçeneği. 8. soru. Kireç taşı ve kostik içeren sulu çözeltilerin kütlesi ve derişimi aşağıda verilmiştir. Bu çözeltiler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle bize ppm olarak vermiş. Ppm miligram bölü kilogramdı. Buradan bu maddenin kendi gramını bulurken 1000 miligram yani 1 gram olarak hesaplarız yerine yazdığımızda. Birinci öncülde diyor ki 10 gram çözülmüş madde var. Hayır, 1 gramdır. Miligram bölü kilogram da yerine yazdık. Ppm eşitti. Yani 100 eşittir 10 bölü gramını yazdık. Buradan miligramı 1000 miligram olarak geldi. İkincisi, NaOH çözeltisi hazırlanırken 950 gram su kullanılmıştır. Burada 100 gramda %5'likmiş. 5 gram kullanıldıysa eğer 1000'de ne kadardır dedik. Buradan cevabımız 50 katı 950 su. Doğrudur. CaCO3 çözeltisi kütlece %1'liktir. Burada da yine hesap yapıyoruz. Yüzde, daha doğrusu şöyle diyelim. Binde 1 gram kullandım. Kilogram gram grama çevirdim. Binde 1 ise yüzde ne kadardır dedim. Buradan da %1'lik gelmedi. Bu işlem de yanlış. Cevabımız yalnız 2 B seçeneğidir. 9. soru, saf X maddesinin sulu çözeltisi ile ilgili elektrik akımını iletiyor. O zaman ortamda iyon var. Cu metali ile tepkime vermiyor. Yani yarı soylarla tepkimesi yok. Yarı soy yok. Zn metali ile tepkime veriyor. Amfoter ile tepkimesi var. Buna göre X sulu çözeltisi aşağıdaki özelliklerden hangisini kesinlikle göstermez? Elektrik akımını oldukça iyi şekilde iletir. İyon var, elektrik akımını iletir. Sulu çözeltisinin pH değeri 7'den büyüktür. Evet. Gümüş metali ile tepkime verir. Bu ifade yanlıştır. Bakırla vermiyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. 10. soru, 0,4 mol CnH2nO2 bileşiğinin tamamen yakılması sonucunda 1,2 mol H2O oluşmaktadır. Buna göre tepkimede harcanan O2 gazı kaç gramdır? Öncelikle bu maddeyi yakıyoruz. CnH2nO2 artı oksijen, karbondioksit ve su açığa çıkacak. Katsayısı N, bunun katsayısı da N olur. Hidrojenin katsayısı da N olur. 2N buradan gelir. Karşılıklı eşitledik. Oksijenlerine bakıyoruz. 2N artı N, 3N. İki tanesi burada. 3N eksi 2 bölü 2 olur. Peki bize soruda neler vermişti? 0,4 molünün yakılması sonucunda 1,2 mol oluşacaktı su. Bakıyorum.
1 molü yandığında n mol oluşuyorsa 0,4'te 1,2'dir. Buradan n'i 3 olarak buluruz. N 3 ise yerine yazıyorum şurada 7 bölü 2 gelir burası. 1 molünde 7 bölü 2 oksijen yanıyorsa 0,4 molünde ne kadardır derim. Buradan soru işaretim 1,4 mol. Soru bitmedi. Kaç gramdır diye soruyor. Hemen N eşittir M bölü MA yapıyoruz. 1,4 eşittir kütlesini bilmiyorum. Gramını soruyor zaten bana. MA'sı da 32. Buradan M 44,8 olarak bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği. 11. soru. Şeker ve naftalin tozu karışımını birbirinden ayırabilmek için işlemlerden hangi sıra uygulanmalıdır? Şeker ve naftalin tozunu ayırmak için öncelikle suda çözeriz. Naftalin tozu suda çözünmez, şeker çözünür. Birinci işlemim suda çözme. Sonra suda çözdükten sonra süzme işlemi yaparız. Naftalin ayrılmış olur. Buharlaştırma işlemi yapıp suyunu uçurup üçüncü aşama olarak da şekeri elde ederiz. Dolayısıyla 2, 1, 3 sıralaması A seçeneği doğru cevap. 12. soru. Yukarıdaki özelliklerden hangileri sabun için doğru, deterjan için yanlıştır? Sabun organik maddelerdir. Deterjan organik madde değildir. Deterjan yüzey aktif maddedir. Doğru, deterjan için doğru ama sabun için yanlış olacaktı. Tam tersi olmuş. Sert sularda temizleme özelliği zayıflar. Sabunun temizleme özelliği zayıflar ama deterjanın sert sularda temizleme özelliği artar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3B seçeneğidir. 13. soru. Verilen ifadeler sırasıyla doğru ya da yanlış olarak değerlendirildiğinde seçeneklerden hangisine ulaşılır? 18 ayar altın iki katının karışmasıyla oluşan tek fazlı karışımdır. Bu ifade doğru. Boya bir sıvı içine katı karıştırılması ile oluşan çok fazlı karışımdır. Doğru. Sprey bir gaz içine bir sıvı karıştırılması ile oluşan çok fazlı karışımdır. Doğru. Süt iki sıvıdan oluşan tek fazlı karışımdır. Bu ifade tek fazlı ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği.
14. soru. Şekil 1'deki saf suya X katısı atılarak şekildeki durum elde ediliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi baktığımızda OH iyonu vermiş, iyon var ortamda. Aynı zamanda bunun üzerine baz yazabiliriz. A şıkkı oluşan çözelti elektrik akımını iletmez, yanlış, iletir, iyon var ortamda. B şıkkı çözeltinin pH değeri oda sıcaklığında 7'den küçüktür. pH değeri 7'den büyüktür. Yanlış. Oluşan çözeltiye aynı sıcaklıkta saf su eklendiğinde pH değeri küçülür. pH değeri küçülür ifadesi doğrudur. Neden? Çünkü OH derişimi azalacak. Dolayısıyla pH değeri de düşecek. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 15. soru. Tuzlu su çözeltisi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Tuzlu su çözeltisinde içerisinde iyonlar bulunur. Evet, tuz iyonlarına ayrışır. Çözünen katı haldedir. Doğru. Öz kütleleri sabittir. Yanlış. Tuz miktarına göre değişir. Nasıl? D eşittir M bölü V. Kütle miktarı arttıkça yoğunluğu, öz kütlesi artacak. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. 16. soru. KO2 katısının kapalı bir kap içerisinde H2O ile tepkimesinden katı KOH ve O2 gazı oluşmaktadır. Tepkime sırasındaki maddelerin mol sayıları değişimi grafikteki gibidir. Buna göre tepkimenin yüzde verimi kaçtır diyor. Öncelikle tepkimemizi yazacak olursak KO2 ile H2O reaksiyona girmiş. KOH ve O2 oluşmuş. Harcanan miktarlardan baktığımızda başlangıçta 4'müş, 3.2'si harcanmış, geriye 0.8 kalmış. H2O'ya baktığımızda başlangıçta 4'müş, 1.6'sı harcanıp 2.4 kalmış. KOH'a baktığımızda 3.2 oluşmuş. Oksijenden de 2.4 oluşmuş diyoruz. O zaman bunları şuraya oluşan olarak da yazabiliriz. Peki kat sayılarını neye göre yapacağız? Başlangıçta 0.8 almış olsak 0.8'in hepsi katı. 0.8 ise bu bunun 4 katıdır. 0.8'in şöyle düzgün yazayım. 0.8'in 2 katıdır. 0.8'in 4 katıdır. 0.8'in 3 katıdır. Şu şekilde tepkimemi denkleştirdim.
4 molde 3.2 oluşursa yüzde ne kadar oluşur diyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3.2 çarpı 100 bölü 4'ten cevabım %80 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. 17. soru. Aynı sıcaklıkta 200 gram suya 25 gram şeker, 260 gram suya 15 gram şeker katılarak katıların tamamen çözünmeleri sağlanmıştır. Hazırlanan iki çözelti birbiriyle karıştırıldığında elde edilen son çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır? Başlangıçta 460 gram su var, 40 gram da şeker var. 460'ta 40, yani 500 çözeltide 40 gram şeker varsa yüzde ne kadardır derim. 5'e böldüm, 5'e böldüm, 8 olarak bulunur. Doğru cevabım A şıkkı. 18. soru. Ayrımsal damıtma yöntemi ile ilgili ifadelere öğrencilerin doğru yanlış olarak yaptığı değerlendirme aşağıda verilmiştir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yaptığı değerlendirme hatalıdır? Ali, sıvı sıvı heterojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Sıvı sıvı heterojen karışım değil, homojen karışım olmalıydı. Bu ifade yanlıştır. Umut, kaynama noktası farkı ile ayırma yapılır. Bu ifade doğru olmalıydı, yanlış yazmış. Utku, karışımdan ilk olarak kaynama noktası büyük olan sıvı ayrılır. Bu ifade yanlış olmalıydı. Küçük olan ayrılacaktı. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. 19. soru. Kimyasal formülü Na2CO3 olan çamaşır sodası ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? Hem iyonik hem de kovalent bağ içerir. Şu grup iyoniktir. CO3 kendi içinde kovalent içerir. Doğru. Su ile tepkimeye girerek bazik ortam oluşturur. Bu ifade de doğrudur. Yüzey aktif madde içerir. Yanlış. Çok iyi yağ çözücüdür. Çamaşır sodası doğru. Suyu yumuşatma özelliğine sahiptir. Doğru. Sudaki sertliği giderir. Doğru cevabımız C seçeneği. 20. soru. Kirin sabun tarafından temizlenmesi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Sabunun polar kısmı suya bağlanır. Sabunun polar kısmı değil, Şöyle yapalım hemen. Su ve sabunun bağlanmasına bakalım. Su polar, sabun da polar. Dolayısıyla polar polara bağlanır. Evet, ifade doğru. Sabunun hidrofobik kısmı kire bağlanır. Hidrofobik yani suyu sevmeyen kısım bağlanır kire, doğru. Suyun sertliğinin artması sabunun temizleme gücünü etkiler, azaltır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.